Ne oluyor ya? Niye öyle bakıyorsunuz?
Leyla gel, inat etme ne olur, görün bir doktora hadi.
Yoksa bu işin sonu kötüye gidiyor Leyla'cığım.
Bayılıyorsunuz olayları büyütmeye.
Ya ne büyütmesi Leyla ya, baksa Allah aşkına bir bak şu etrafına ya, bir baksana.
Ay, ben farkında değilim ya. Bu sefer evet biraz abartmış olabilirim.
Aa, ben nereden tanıyorum ya bu adamı?
Çalışın. Çalış çalış, bitir üniversiteyi.
Erdal abi.
Hadi bakalım bitirin ha, okullarınızı bitirin, iyi çalış. Ne haber kızlar? Bak biz bitirmedik bu üniversiteyi. Böyle oldu. Bunlara ne oldu ya? Allah Allah, hepsi sargılı margılı. Ha? Rakip takım taraftarı mı bastı burayı? Ne haber kızlar?
Erdal abi. Mecnun'a bir şey mi oldu? Hastanede mi? Hiç oturma, kalkalım. Gidelim, hangi hastane?
Yok ya, yok bir şey. Allah Allah, nasıl hemen heyecan yaptı. Sakin ol, bir şey yok. Hani ben o seni rahatsız eden konu var ya, onunla ilgili konuşmaya geldim sana.
Abi biz de zaten şimdi kalkıyorduk değil mi Sema? Biz kalkalım.
Aman nereye kalkıyordunuz ya? Oturun Allah aşkına, nereye kalkıyorsunuz ya? Kalkıyoruz diyor bir de ya. Görmedik sanki. Böyle yayılmıştınız buraya. <laughs> Hadi o zaman biz Leyla Hanım kızım, biz o özel konuyu konuşmaya gidelim hadi. Konuşalım. Al bakalım çantanı.
Yok değil mi acil bir şey? Mecnun iyi yani.
Hayır hayır. Gel gel gel. Ben rahatsız eden o mevzuyla ilgili konuşacağım seninle. Aman Allah aşkına. Ya şu çay mı Allah aşkına? Çay mı bu ya? Ya şunu çay diye getiriyorlar bize. Ya bu haşlama yapmışlar bunu ya. Kokusu da bir tuhaf. Ağzımda böyle acı bir tat kaldı. Böyle bir tuhaf oldum ya.
Bak sen şu şaşkın bakkalın yaptığına. Ne işler çeviriyor.
Ya bir dünyada para alıyorlar şu çay için ya. İnanabiliyor musun ya?
Leyla'nın yanında ne işin var be senin Erdal?
Ya bak düşünebiliyor musun? Şunu çay diye getiriyorlar, önümüze koyuyorlar ya. İnsanlarda ticaret ahlakı diye bir şey kalmamış. Ya benim sattığım çay bu çayın 1/3 fiyatına. Ama insanlar geliyor burada içiyor. Yani bunu anlamak mümkün mü? Yani şu çay satılır mı? Çay diye getirilir mi? Madem bu kadar para alıyorsun bari iyi çay getir yahu. Yani olur mu böyle şey?
Erdal abi çaydan konuşmaya mı geldik buraya?
Ha yok canım, ben sana Mecnun evleniyor onu söylemeye geldim de. Yani şunu Allah aşkına bu kadar para alma...
Mecnun... Bir dakika, bir dakika. Çay konusunu geçelim de. Ne dedin? Mecnun evleniyor mu dedin?
Ha Mecnun evleniyor.
Nasıl oluyor? Yani nasıl olacak? Kimle evleniyor? Çünkü Şaka yapıyorsun değil mi?
Yok canım, şaka maka yapmıyorum ya. Mecnun bizim hanımın Almanya'daki yeğeniyle evleniyor. Hatta kız Almanya'dan geliyor bugün ya. Vallahi ama ya öyle de şeker bir kız ki. Vallahi bak çok tam Mecnun'un ayarında ha.
Erdal abi, çay senin dengelerini bozdu galiba.
Aman çay deme bana ya. Şunu vallahi yani çay değil ya. Çay değil bu vallahi.
Tamam tamam, girmeyelim o konuya, dağıtmayalım. Peki sen bunları bana neden anlatıyorsun?
Ya işte bir yerde ben de artık Mecnun'un kayınpederiyim. O da benim damadım. Değil mi Leyla'cığım? Onun için yani çocuğun başı bağlı. Artık rahatsız etme diyorum. Onun için anlatıyorum.
Erdal abi, bak zaten kötü günler geçiriyorum. Lütfen sinirlerimi daha fazla bozma. Yani bu yersiz şakaya bir son verelim. Gülerek evlerimize dağılalım, tamam?
Yersiz şaka mı? Ya ben şaka yapmam ki hayatta. Yani şaka nasıl yapılıyor onu bile bilmem ben.
Ama Mecnun evlenemez. Evlenemez ya çünkü Mecnun o. Bizim yani Mecnun bildiğimiz. Daha dün bana her şeyi halledeceğini söylemişti.
Ya ben böyle bir şey olmasa ben niye geleyim bunları anlatayım sana Leyla'cığım? Niye şu pis çayı içeyim Allah aşkına ya? Allah. İnanmıyorsan tamam fotoğraflarını çekip göstereceğim sana. Tamam yaz adresini.
İnanmıyorum.
Yaz. Adresini yaz. Akşam fotoğrafları çekip sana getireceğim, göstereceğim. Adresini yaz bana.
Oh, notlar da alındı verildi. Vay be Erdal. Bunca yıldan sonra bunu da mı yapacaktın ya?
Ne yapıyorsun?
Efendim?
Ne yapıyorsun diyorum, ne yapıyorsun? Ayıp değil mi? El alemin herifini dikizliyorsun hem de kızının yanında.
O el alemin dediğin herif benim kocam. Yanındaki de kızı değil ayrıca.
Oy yok be. Demek aldatıyor seni. Neyse ya, en azından kız genç. Ya yaşlı biriyle aldatsaydı seni?
Ya ne aldatması be? Gitsene sen şuradan. Git git. Al şeyini.
E adam haklı tabii. Hiç kendine bakmamışsın ki. Vereyim mi bir demet gül?
Ben Gül'ü ne yapayım be?
Reçel yap, ye bol bol. Yüzüne renk gelir. Baksana kireç gibi olmuş suratın. Adam nasıl baksın ki senin suratına?